Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kart açılımı yapacağım. Böyle.
Yarısını, onların yarısını
Bunda sadece hologramlı var. Bunda bir hologramlı on beş Lomay kart.
o gün aldığım şeylerin
Bunda sadece üç tane Lomay. Bunda da üç tane sadece hologramlı bir açılımı yapıyoruz. Önce bundan başlayacağım.
Ne yapacağım bu? Ama pilavla pizza ne alaka?
Başlıyorum.
Pilavlı pizza yer, her yeriz de. Hatta ben babamı da düşündüm. Ben dedim belki iki buçuk yeriz diye. Şimdi yarın da gelecek yengeler de işte. Geldim gece ne kadardı? Yarın aynı artık gelir ki. Bir tane de ince hamurlu var.
İşte hologramlımız bu çıktı.
Bir normal var, bir ince hamur.
Kartlarımız burada.
Süper Fresh'inkinden aldık bir tane, bir tane kendi şeyinden aldık.
İşte onu diyorum, niye ayrı ayrı almak?
Yani Süper Fresh'inki daha pahalı, daha ince. O daha güzeldir diye birer tane ondan aldık.
Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.
Bak o zaman kaşar maşar koymayacağım ha.
Peki yani pe çıkıyor. Şimdi buna geçtik. Sadece hologramlı olana. İşte böyle çıktı. Ve şimdi buna başlayalım.
Bir baktık da içeri kestik video çekiyor, takır takır yapıyor.
İşte ondan da bunlar çıktı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Sizlerden de böyle videolar bekliyorum. Bay bay.